Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun Etme Ey ay pelek harap olmuş Alt olmuş senin için Bizi öyle harap Öyle alt üst ediyorsun Etme Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın evini yıkmaya kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer. Aşka öylese niye hasret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi Bizi cenneti öyle cehennem ediyorsun Etme Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun etme Bizi sevindiriyorsun huzurumuz kaçar öyle Huzurumuzu bozuyorsun sen mahvediyorsun etme Harama bulaşan gözüm Güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da Değen hırsızlık ediyorsun Etme İsyan et ey arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla Niye meşk ediyorsun Etme